Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir okuma yazma öğreniyorum dersiyle beraberiz. Evet çocuklar, A sesini öğrenmiştik. A sesiyle ilgili hece ve kelime çalışmaları yaptık. Onları yazdık güzelce. Bugün bu kelimelerden cümleler oluşturup cümle yazacağız. Cümleleri yazarken bazı kurallar var. Bunları öğreneceğiz. Sonra da velileriniz, anne babalarınız size dikte çalıştırması yapacak. Dikte nedir? Öncelikle velilerimize onu anlatayım. Dikte bir kişinin bir kelime, bir cümle ya da cümleler grubunu bir kişiye söyleyip yazdırmasıdır. Yani siz söyleyen kişi olacaksınız. Çocuğunuz da sizin söylediğinizi yazan kişi olacak. Yani bakmadan yazması, sizden duyduklarını yazması. Örneğin al, lale, al cümlesini söylediniz. Çocuğunuz bakmadan onu al, lale, al yazmasına biz dikte diyoruz. Dikte çalışmasını yaptırdığınız zaman çocuklarınız e, bu işi daha iyi kavrayacaklar. Öncelikle şimdi e, cümle çalışmamıza geçelim. Oradaki bazı bilgileri de size söyleyeceğim. Önce şu cümlemizi bir okuyalım. Al, lale, al cümlesi bu. Al, lale, al cümlesini biz buraya önce çocuklarımız bakarak yazıyorlar. Al söyleyerek yazıyorlar. Al, lale, al. Evet çocuklar. Cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Nerede olursa olsun çocuklar bir cümlenin ilk harfi büyük harfle yazılacak ve cümle bitince de sonuna nokta koyacağız. İlk öğrendiğimiz noktalama işareti nokta. Cümlenin sonuna mutlaka nokta koymamız gerekiyor. Siz buraya e, tekrar al, lale, al yazıyorsunuz. Buraya da al, lale, al, al, lale, al diye buradaki boşlukları dolduruyorsunuz çocuklar. Ben bunlar için zaman harcamayacağım. Defterde göstereceğim size bunu. Şimdi burada şu cümlemizi bir okuyalım.
Cümlemizin ilk harfi gördüğünüz gibi E ile başlıyor. Ela gerçi Ela özel isim. Özel isim cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle yazacağız çocuklar. Buradaki lale özel isim değil. Buradaki lale çiçek ismi olduğu için küçük harfle yazılmış çocuklar, dikkat edelim. Buradaki Ela özel isim, hem büyük harfle başlaması gerekiyor nerede olursa olsun ama cümlenin başı da olduğu için ne, ol, ne olmuş burada? Büyük harfle yazılmış. Ela, lale, al. Lale, buradaki lale çiçek çocuklar. O yüzden küçük harflerle yazılmış ve sonuna nokta konmuş. Siz de şuradaki Ela, lale, al cümlesini buradaki boşluklara yazıyorsunuz. Kitabımızı bu şekilde tamamlıyorsunuz. Bir de burada bir sayı var çocuklar. Bu sayıyı biliyorsunuzdur hepiniz. Ee, yine de ben size hatırlatayım. Bu iki sayısı. iki sayısının yazılışı da çocuklar defterimize bu şekilde olacak. Önce yuvarlıyoruz, aşağı doğru iniyoruz. Pembe çizgimize gelince düzeltiyoruz. Buradaki iki sayılarını da yazmanızı istiyorum. Size şimdi e, defterimize cümle çalışması yapalım çocuklar. Defterimizde nasıl cümle çalışmaları yapacağız onu göstereceğim. Hemen dikte nasıl, bakın dikkat ediyorsunuz. Şimdi hem ben söyleyen hem de yazan olacağım. Şimdi anneniz şöyle bir cümle söyledi size. Siz de yazarken ne yapıyorsunuz? Heceleyerek, söyleyerek, ağzımızla söyleyerek yazıyoruz. Diyelim ki size babanız dedi ki al, lale al dedi. Yazıyorum ben de bir öğrenci olarak. Siz de yazıyorsunuz. A. Cümlenin ilk harfi neydi çocuklar? Büyük. Al. Lale. Şimdi lale yazacağız. La. Le. Al. Evet. Kelimeler arasında birer harf boşluk bıraktım. Diğerlerine bakın çocuklar. Kelimelerdeki sesleri ise bitişik yazıyorum. Cümlem ne oldu? Bitti. Cümle bittiği için nokta koyacağım çocuklar. Nokta demek bu cümle bitti demek. Yeni bir cümle yazarken söyleneni büyük harfle yazacağım. İster özel isimle başlasın, ister başka bir e, kelimeyle başlasın. Büyük yazmam gerekiyor. Bir tane daha yazalım. Yeni bir cümleye başlıyoruz. Evet, söylüyorum. Siz de yazıyorsunuz. Ela, lale, al. Yazalım. Büyük harfle başlıyoruz. E, la, Ela, Ela özel isim olduğu için hem büyükle başladı hem de cümle yeni başladığı için büyük harfle başladı çocuklar. Ela, lale, lale özel isim değil, çiçek ismi. Lale, Al. Evet. Ne oldu? Cümlemiz bitti. Bitti için ne koyacağız? Nokta koyacağız. Ela, lale, al. Şimdi çocuklar bir cümle daha söyleyeceğim. Daha önce yazdırmıştım. Orada bir noktalama işareti daha var. Onu da size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Yeni bir cümleye başlıyorum. Söylüyorum cümlemi. El, Ela, lale, el ele. Daha önce yazmıştık. Tekrar yazacağız. Orada bir noktalama işareti var. Onu öğreteceğim size. Ela büyük harfle başlıyor. Hem özel isim olması nedeniyle hem de özel isim hem de cümle, yeni bir cümleye başladık. Ela, E, La, virgül. Bu virgülü niye koydum biliyor musunuz çocuklar? Çünkü iki tane ismi yan yana söyledim. Aynı türden sözcükler yan yana geldiklerinde araya virgül koymamız gerekiyor. Hafif duraklamamız gerekiyor. Yarım nefes alıp beklememiz gerekiyor söylerken de. Lale büyük harfle yazacağım. Çünkü cümlenin neresinde olursa olsun çocuklar özel isimler büyük harfle yazılır. La, Le, el, ele, el, ele. Evet, ben yavaş yazıyorum. Siz de yavaş yazın. Böyle güzel olsun çocuklar yazınız. Nokta. Cümle bittiği için nokta koyduk. Şimdi çocuklar dikte çalışmaları anneniz babanız size yaptırsın. Size cümleler söylesin. Siz bakmadan söyleyerek, heceleyerek yazın. Noktalama işaretlerine dikkat edin. Büyük harflere dikkat edin yazarken. Ne kadar çok egzersiz yaparsanız o kadar başarılı olursunuz. Unutmayın, e, bu öğrendiğimiz seslerle ilgili kelime yazdırabilir anneniz, babanız. Cümleler yazdırabilir. Bunlara dikkat ederek, kurallara dikkat ederek yapabilir. Bu şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz çocuklar. Ayrıca dikte çalışmalarına ne kadar ağırlık verirseniz ve eşleştirerek yazmaya çalışırsanız çocuklar o kadar başarılı olursunuz. Dikte bizim için çok önemli. Mutlaka her gün bir cümle, birkaç kelime anneniz babanız size mutlaka çalışmalarımız ilerledikçe ne yapsın? Yazdırsın. Ee, siz de buna yazmaya özen gösterin çocuklar. Çünkü söyleneni siz ağzınızla söyleyerek yazarken eşleştirme yapıyorsunuz ve bu işin e, nasıl olduğunu Kavramanıza yardımcı olacak bu. Ve kavradığınızda zaten okuma yazmanın nasıl bir şey olduğunu, mekanizma olduğunu kavradığınızda zaten okumaya geçeceksiniz. Tüm sesleri öğrendiğinizde e, okuma yazmaya geçmiş olacaksınız. Şimdi bugünkü dersimiz bu kadar yeter. E, mutlaka bu çalışmaları siz yapın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık bırakın ve sayfamı beğenin çocuklar. Bildirimleriniz açık olursa bu tür bu tarz videolar e, karşınıza çıkacaktır ve ben video yüklediğimde e, videoyu e, görmüş olursunuz. Videolardan faydalanın ve çalışmalarınızı da bir plan içerisinde yürütün ki okuma yazma çalışmaları hız kazansın e, ve başarınız artsın. Bir an önce okuma yazmaya e, geçersiniz diye umuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.